Evet, yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tırdayım, tıra başladım. En son kurstaydık, kursu bitirdik, iş arama sürecindeydik ve şu an iş buldum. İki haftadır da çalışıyorum arkadaşlar. İlk hafta training haftasıydı. İlk haftayı bitirdik. İkinci hafta kendim çıkmaya başladım. İkinci haftanın da sonuna geldik arkadaşlar. İki haftalık bir deneyimim oldu. Sizlere kurs sürecinde öğretilenler, öğretilmeyenler, tıra başladığınız zaman hiç görmediğiniz, ilk defa karşılaşacağınız, kursta gösterilmeyen şeyleri de kıyaslayacağız. İş seçiminde nelere dikkat etmelisiniz, bunlara değineceğiz. İş seçiminde bence dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, başladığınız şirket kurumsal bir şirket olsun ya da kurumsal değilse büyük bir şirket olsun. Neden böyle diyorum? Çünkü daha güvenilir. Bir sorun yaşadığınız zaman, herhangi bir sorunla karşılaştığınız zaman size yardım edebilecek çok fazla insan var. Bir tane tırı olan birinin yanında da başlayabilirsiniz. Başınıza bir şey geldiği zaman belki anlık ulaşamayacaksınız ya da mağduriyetinizi giderebilecek gücü olmayacaktır. Bilemiyorum. Ben öyle hissediyorum. Benim çalıştığım şirket büyük bir şirket. Bir sorun yaşadığımda elimin altında ekip var. Bu işin ofis kısmında benim çalıştığım şirkette bir ekip çalışıyor arkadaşlar. Sizi takip ediyor. Bir sorun yaşadıysanız yardımcı oluyorlar. Kısacası işimi kolaylaştırıyorlar arkadaşlar. Bunun haricinde ekstraları, bonusu, ekstralar ve bonuslar oluyor. Küçük şirketlerde ekstralar ve bonuslar oluyor mu emin değilim. Ama büyük şirketlerin bu tarz avantajları da var. Ben çalıştığım şirketten memnunum. Şu an benim kullanmış olduğum tır biraz eski. Bu tırı ilk başlayanlara veriyorlar. bir iki hafta kullandırıyorlar. Bu tırda kaza yapmazsanız, bir yere çarpmazsanız size bir iki hafta sonra yeni bir tır veriyorlar. Ve yeni vermiş oldukları tır da Freightliner'ın yeni model tırları arkadaşlar. Training sürecinde kullandığım tır Freightliner'dı. Gerçekten güzel tır. Hoşuma gitti. Şu an benim kullanmış olduğum tır Volvo. Biraz daha eski model. Bozuk bir yoldan gittiğiniz zaman bile arkadaşlar eski tırla yeni tır arasındaki farkı görüyorsunuz. Uzun yol yaptığınız için tırların yeni olması önemli arkadaşlar. Hemen arka tarafta da iki katlı ranza var. Burada kalıyorum. Tırın içi güzel arkadaşlar. Oda gibi. Yemek dolabınız, giysinizi asabileceğiniz yer ve iki katlı ranza var arkadaşlar. Bir odada aradığınız çoğu şey tırın içinde de var. Amerika'da homeless olarak yaşayan arkadaşlar varsa ranzanın üst katını kiralayabilirim. Günlüğü on dolar. Taksit yapılır arkadaşlar. Evet, gözlük niye takıyorum? Çünkü yorgunum. Gözlerim kırmızı ve gözlerimi sönük görmenizi istemiyorum. Size hep canlı bakmak istiyorum arkadaşlar. Bunu neden açıklama gereği duydum? Bunu da bilmiyorum. Kurs sürecinde arkadaşlar gösterilmeyen, benim tıra başlayınca gördüğüm birçok şey var. Örnek verecek olursak arkadaşlar, tıra yük aldığınız zaman otuz bin pound'un üzerindeki yükleri tarttırmanız gerekiyor. Kantara çıkmanız gerekiyor yani. Yol üzerinde de kantarlar var. Fakat siz yükü aldığınız yerden çıktığınız en yakın kantara gitmeniz gerekiyor yola çıkmadan önce. Orada tırınızı tarttırıyorsunuz ve hangi aksele, hangi tekere daha fazla yük bindiyse arkadaşlar o yükü diğer tekerlerle dengeliyorsunuz. Bunu yapabilmeniz için de trailer'ın arka tarafında küçük bir işlem yapmanız gerekiyor. Orada pini çekiyorsunuz. Delikler var bu şekilde. Oradaki petlantonu ileri geri kaydırıyorsunuz. Oradaki pimi çektikten sonra arkadaşlar dişler içeriye giriyor ve trailer'ın frenine basarak ileri geri kaydırıyorsunuz. Bir delik iki yüz elli pound.
İkinci günümde Washington D C'den dönüyorum arkadaşlar Chicago'ya. Yüküm kırk bin pound. Bunu tarttırmam lazım. Yükü aldıktan sonra en yakın kantara gittim. Kantar da genelde benzinliklerde oluyor. Tırı tarttırdım ve yük eşit değil arkadaşlar. Yani arka tekeri ileriye veya geri kaydırmam gerekiyordu. Tırı park edecek yer de yoktu. Kenarıya köşeye bir yere çektim. Arabadan indim arkadaşlar. Orada bir hesaplama yaptım. Hemen sinüsünü kosinüsünü aldım. İç açıları toplamı falan derken dedim buna ben yedi delik kaydırayım. Bindim tıra. Geri geliyorum, iniyorum, bakıyorum. Olmuyor. Bir daha ileri gidiyorum. Tutturamadım. Bu neden oluyor? Bu acemilikten oluyor arkadaşlar. İkinci günüm. İlk defa deniyorum. Tırımın durduğu yer on on beş dakikadan fazla durulabilecek bir yer değil. Bu yüzden hem acele ediyorum. Acele ettiğim için çabuk bitiremiyorum işimi. Tıra iniyorum, gidiyorum arkaya bakıyorum, tekrar biniyorum. O ara bir tane adam bana doğru yaklaştı. Dedim herhalde yardım etmeye geliyor. What's your name dedi. My name is Hakan, I am from Colombia dedim. Gel dedi sana yardım edeyim. Dedim abi nereden anladın Türk olduğumu? Seni Allah mı gönderdi dedim ya. Siman tanıdık geldi dedi. Bilmiyorum. Ama hayattaki bütün şansımı da orada kullanmış olmak istemiyorum. Umarım orada kullanmamıştırım. Neyse abi geldi. Hemen o da karekökünü falan aldı. Bu dedi dokuz on, bunu dedi dokuz delik kaydıralım. El sıkıştık. onuncu delikte anlaştık. onuncu deliğe kaydırdık. Tekrar ben kantara çıktım arkadaşlar. Bu sefer sorun kalmadı. Tabii o arada yarım saat bir vakit kaybettik orada. Ben ikinci kantara çıktığımda dedim abi sen git bekleme. Yok ben seni bekleyeceğim, sorun yok falan dedi. Dedim sana çok teşekkür ederim abi. Birbirimizin numarasını aldık. Dedim boş olduğumuz bir gün buluşalım. Güzel bir yemek yiyelim seninle. O abiyle de buluştuğum zaman arkadaşlar onunla da beraber video yapacağım. Eğer izin verirse tabii. Sizin de tanımanızı istiyorum. Daha sonra yolumuza çıktık arkadaşlar. Eğer ben kantara çıkmadan, yükü dengelemeden yola gitseydim yol üzerinde zorunlu girmeniz gereken kantarlar var arkadaşlar. Yükü ayarlamadan o kantara denk geldiğiniz zaman size ceza yazıyorlar. Girmeden geçerseniz polis arkanızdan geliyor, sizi durduruyor, yine ceza yiyorsunuz. Bunu mesela kursta ne söylüyorlar ne de gösteriyorlar arkadaşlar. Daha sonra kursta size boş tır kullandırıyorlar. Yükü olmayan tırla yükü olan tırı kullanmak arasında fark var arkadaşlar. Bir dönemeci dönerken bile yükü olmayan tırda normal hızınızı çok kesmeden dönebiliyorsunuz. Aynı hızla yükü ağır bir tırda dönmeye kalktığınız zaman trailer'ı devirebilirsiniz. Bunu da training sürecinde öğreniyorsunuz. Aslında birçok şeyi training sürecinde öğreniyorsunuz. O yüzden işe ilk başlayan arkadaşlara en az bir hafta training yapmalarını tavsiye ediyorum. Buradan Fernando'ya da selam gönderiyorum. Training'de bana güzel şeyler öğretti. Onların da faydasını görüyorum. Bu işin maddi kısmını konuşacak olursak arkadaşlar, ilk başta başlayacağınız ücretler altmış beş, yetmiş, yetmiş beş sent civarlarında, mile başına konuşuyorum. İlk üç dört ayı atlattıktan sonra aslında bu işte para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü zaman geçtikçe mile başına verdikleri parayı yükseltiyorlar. beş altı ay sonra çalıştıktan sonra da yükten yüzde otuz civarında pay veriyorlar. Bu şekilde çalıştığınız zaman daha çok para kazanıyorsunuz tabii. Ama ilk ayınızda kazanabileceğiniz para on üç, on dört, on beş bin dolar kazanacağım diye beklemeyin. İlk üç ayınızda hatta ilk aylarda kazanabileceğiniz para ortalama sekiz dokuz bin dolar civarlarında. O yüzden ilk işe başladığınız zaman ben neden on dört on beş bin dolar yapamıyorum diye kendinizde bir sorun aramayın. Bu normal. Şu an Lowe's'a geldim arkadaşlar. Bu gece burada kalacağım. Şu an tırda yüküm var. Chicago'dan çıktım. Chicago'dan yola çıktım. South Carolina'ya gidiyorum. Eyalet eyalet geziyorum. Bu iki haftada gittiğim yerler Chicago'dan Kaliforniya'ya gittim. Kaliforniya'dan Washington, Seattle'a gittim. Seattle'dan Alabama'ya geçtim. Alabama'dan Chicago, Chicago'dan Washington D C'ye geçtim. Bayağı bir dolaştım aslında. Çeyrek Amerika turu yaptık iki haftada. Yorucu mu? Yorucu arkadaşlar. Zaman zaman uykusuz kalabiliyorsunuz. Kolay bir iş yok arkadaşlar. Özellikle ben hem yüksek para kazanacağım hem kolay bir iş olsun diyorsanız öyle bir şey hiç yok. Her işin kendine göre zorluğu var. Bu işin de zorlukları var. Bir amacımız, bir hedefimiz var ki tıra bindik. Uykusuz da kalıyoruz, yoruluyoruz da. Ama yapacak bir şey yok. Ben haftanın üç günü Uber'de çalışıp Uber'de üç günde kazandığım parayla geri kalan dört gün gezebilirdim. E, geçimimi de çok rahat sağlayabilirdim. Para biriktirebilir miydim? Biriktiremezdim arkadaşlar. Eğer bir amacım olmasaydı bu şekilde devam ederdim. Uzun yolculuk nasıl diye soruyorsanız arkadaşlar, kendinizle baş başa kalıyorsunuz, kafa dinliyorsunuz, düşünmeye vaktiniz oluyor, plan yapmaya vaktiniz oluyor. E, güzel ya, bir işi yapıyorsanız eğlenceli hale getirin arkadaşlar. Severek yapabilin. Tıra binip Aa ben uykusuz kalıyorum, yoruluyorum her gün söylenirseniz ya da başka bir iş olur, o size daha da zor gelir. Ben yaptığım her işi eğlenceli hale getirmeye çalışıyorum ve bunu başardığımı da düşünüyorum. O yüzden yaptığınız işten zevk almaya bakın arkadaşlar. Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Muhtemelen söylemeyi unuttuğum şeyler olmuştur. Video çekmeden önce bir yere not almıyorum, yazmıyorum. Belki de öyle yapmam gerekiyor, bilmiyorum ama ben kamerayı açıyorum spontane. Aklıma ne geliyorsa onu konuşuyorum. Ve son olarak en önemlisi, tırda hiçbir şekilde acele etmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Tırdaki en önemli kural bu. Bu arabayla herhangi bir kaza yaptığınız zaman birini öldürebilirsiniz. Büyük felaketlere sebep olabilirsiniz. O yüzden tırda binerken, inerken bile acele etmeyeceksiniz arkadaşlar. En önemli kural bu. Normal hayatta da acele etmemek gerekiyor arkadaşlar. Ben normal hayatımda da öyle aceleci biri değilim zaten. Kendi arabamla eve giderken bile arabayı kenara sağ bir yere çekerim, giderim. İçeceğimi, kuru yemişimi alırım. Yolda giderken içeceğimi içerim, müziğimi dinlerim, kuru yemişimi yerim. Ağır ağır giderim. Daha fazla keyif alıyorum bu şekilde. Hiçbir şey sizin güvenliğinizden, canınızdan önemli değil. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.